Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ormanda 99 gece hayatta kalma oyunu oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tek kişi girdim. Tek kişi girmedim de arkadaşlarım oyundan çıktı. Yani arkadaşım değil de başka birileri. Ya, grup oyundan çıktı yani. Oo, yine tüfek çıktı. Bunu isteyen, bende zaten tüfek var. Tüfeğim kaybolursa ben buradan alırım. Kaçmam lazım. Oy, buralarda çok güzel şeyler var gibi. Koş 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 koş. Gece yaklaşıyor arkadaşlar, ben bunu 3. gün yaparım ya, boş ver. Kaçmam lazım. Şunu al. 3 2 1 gece oldu. Pusula yaptım. Şuradakileri alayım. <clears throat> Çok gün kalamam gibi geliyor bana ama bakacağız. Allah, ben buradayım, ben buradayım.
Daha harita yapamamışım ya. Bir kez harita yapacağım. Şu tarafa doğruydu. Evet, bu tarafa. Bu tarafta bir tane böyle köşk, kocaman bir tane köşk var, bakın böyle. Ona girmeye çalışacağım. Hey, o ne? Ha, Allah. Allah. Aa ya. Ben ne yaptım sana? Aa, kalbim dur. Ah, yükle. Al şunu. Al şunu. Al şunu. İyi balta. Aa, kurt kayboldu. Burada birileri daha var. Oy, çok bacağın götürüyor. Dur ki bandajı kendime basıyorum. Zaten biri oyunda yok. Huh, mızraklı. Hayır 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 hayır. Hadi öldürdüm. Oy, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Baskın yaptık. Baskıncı Tuna Mert. Şu an onların köşklerine baskın yapıyorum. Hayır, o ne? Uy, kaç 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 kaç. Oha da hayır. Arkadaşlar. O neydi öyle be? Çok fazla vuruyor. Gördüyseniz. Bak elinde. Deri gövde. Çıkmak istiyorum. Hem gece yaklaşıyor.
Oo arkadaşlar çok vuruyor. Onu alt etmem imkanına benziyor. İmkansıza yani. İmkansız gibi bir şey onu alt etmek. Daha benim tüfeğimden mermi yok çünkü. Şunları da raf yapacağım. Ve etrafı kaplayacağım. Çok iyi. Birazını kapladık en azından. Yiyelim. Şunları idarelik. Keşfetmem gerekiyor etrafı ki güzel bir şeyler bulalım. Mızrak bulsam var ya ona alt ederim de. Haritam var. Bir şey var mı? Daha çok bir şey yok gözüküyor herhalde. Bak. Kutu aldıklarım şu tarafa doğru gösteriyor. Ama inşallah o tarafta bir şey vardır yani. Aa! Bir şey buldum, bu ne? Civata. Kar biyomundayız. O ses ne be? Of! Dondum. Bunlar ne gerekiyor? Arkadaşlar da şu an çok soğuk gerçekten.
Gerçekten hava çok soğuk. Tüfek. Ya bana tüfek mermisi lazım. Mermi mermi. Acaba <coughs> o gösterdiği şey bu mu? Burada mı yani? Burada mı yani? Arkadaşlar, arkadaşlar burada mı yani benim dediğim? Evet arkadaşlar. Şimdi şunları bir yiyelim. Bir sürü civatam var. 4 tane. Etrafı kaplayacağım. Aa, saldırma. O zaman yemek lazım, dur. Oğlum yemeğim yok ya. Tekim bir de. Tekim ya bir de tam oldu ya. Aa, geldiler. Sana, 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 sana. Hı, al sana, al sana. Bir tane mi geldi? Aa, bir tane daha gelmiş. Bak zıplayabiliyor. Oy, zıpladı. Allah'tan bu geceyi de atlattık. Çocuğu bulalım mı yarın acaba? Ha, bulabilir miyiz ki? Ateşimiz 3. Seviye.
Aha, at geldi. At nerede? Oho, ölme eşeğim ölme. Aa, gördüm ben bu arada çocuğu kurtaracak. Şunu bir alalım. Çocuğu kurtaracağım. Şuradan gideyim de şu tilkiye. Kurda pardon. Ama inşallah da ölmem yani. 3, 2, 1 başla. İyi balta iyi vuruyor Allah'tan. Çekmem lazım, dur. Hop. Teke tek gelin, teke tek gelin. Aa, öldüm ya. Teke tek gelin ya. Ya niye teke tek gelmiyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz.